Herkesin muradına erdiği eski zamanlarda bir kral vardı. Kızlarının hepsi güzeldi ama en genci öyle güzeldi ki o zamana kadar pek çok güzel görmüş güneş bile onu seyretmeye doyamıyordu. Kralın sarayının yakınında koskoca bir kara orman, bu ormandaki yaşlı bir ıhlamur ağacının altında da bir kuyu vardı. Çok sıcak havalarda en genç prenses ormana gider ve serinlemek için bu kuyunun kenarına otururdu. Canı sıkıldığı zaman da altın topunu havaya atar ve sonra yakalardı. Bu onun en sevdiği oyundu. Bir gün yine havaya attığı top elinden kaçıp yere çarpınca seke seke kuyuya düştü. Kuyu o kadar derindi ki dibi görünmüyordu. Kız ağlamaya başladı. Hıçkırıkları gitgide yükseldi. Hiç sakinleşmedi. O böyle yakınıp dururken biri seslendi. Neyin var prensesim? Öyle ağlıyorsun ki buna taş bile dayanmaz. Kız bu ses nereden geliyor diye etrafına bakındı. Derken sudan kocaman ve çirkin başını çıkarmış bir kurbağa gördü. Ah, sen miydin çamur sıçratan? Kuyuya düşen altın topumu ağlıyorum, dedi. Kes sesini, ağlama artık diye cevap verdi kurbağa. Bunun çaresi var. Sana oyuncağını geri, geri getirirsem bana ne verirsin? Ne istersen kurbağacık diye cevap verdi kız. Giysilerimi, incilerimi ve takılarımı, hatta başımdaki altın tacı bile veririm. Kurbağa şöyle cevap verdi. Giysilerin, incilerin, takıların ve altın tacın hoşuma gitmedi. Ama bana iyi davran. Senin oyun arkadaşın olayım. Masada senin yanında oturayım, senin altın tabağından yiyip senin bardağından içeyim ve senin yatağında yatıp uyuyayım. Tamam dedi kız. Söz veriyorum, hepsi olacak. Eğer bana altın topumu geri getirirsen. Ama içinden de şöyle geçirdi. Kurbağa zırvası bu. Hem suda yaşayacak hem de bana bir insana yarenlik yapacak ha? Kurbağa kızdan bu vaadi aldıktan sonra kuyuya daldı ve bir süre sonra su yüzüne çıkarak ağzındaki altın topu çimlere fırlattı. Prenses güzel oyuncağını görünce hemen yerden alarak koşmaya başladı. Dur, dur diye seslendi kurbağa. Beni de al. Ben senin gibi hızlı yürüyemem ki.
Ama ne fayda? O istediği kadar bırak, bırak diye bağırsın, kız çekip gitti. Topunu kuyudan çıkaran zavallı kurbağayı unuttu bile. Ertesi gün prenses babasıyla ve saray erkanıyla sofraya oturup altın tabaktan yemek yerken sarayın mermer merdivenlerinden şlip şlap, şlip şlap diye bir ses, bir ses duyuldu. Ve kapıyı çalarken de en genç prenses bana kapıyı aç diye seslendi. Kız kim gelmiş diye dışarı gidip baktı. Karşısında kurbağayı gördü. Hemen kapıyı kapatarak geri döndü ve masadaki yerini aldı. Çok korkmuştu. Kral onun yüreğinin küt küt attığını fark edince, "Niye korkuyorsun çocuğum? Dışarıda seni kapıp kaçıracak bir dev mi var yoksa?" diye sordu. "Dev falan yok. İğrenç bir kurbağa var," dedi kız. "Kurbağa ne istiyor senden?" "Ah babacığım, dün ormandaki kuyu başında oynuyordum. Derken altın topum kuyuya düştü. O kadar çok ağladım ki bu kurbağa onu sudan çıkardı. Karşılığında da benimle yarenlik etmeyi istedi. Ben onun sudan çıkıp yürüyebileceğini aklıma bile getirmedim. Ama çıkmış işte. Şimdi içeri girmek istiyor." Bu sırada kurbağa kapıyı bir daha çalarak şöyle seslendi. "Prenseslerin en genci, bırak artık direnci. Söz vermiştin ya bana. Hadi kapıyı açsana." Bunun üzerine kral, madem söz verdin, sözünü tut ve git kapıyı aç dedi. Kız gidip kapıyı açtı. Kurbağa onun sandalyesine kadar peşinden zıplaya zıplaya yürüdü. Orada durup beni yukarı kaldır, yanına oturt diye seslendi. Kız duraksadı. Ta ki kral onu uyarıncaya kadar. Kurbağa sandalyeye oturduktan sonra masaya çıkmak istedi. Çıktıktan sonra da şu altın tabağını bana itele de birlikte yiyelim dedi. Kız söyleneni yaptı. Ama bunu hiç istemediği belliydi. Kurbağa afiyetle yiyip içerken her lokması kızın boğazında kaldı. "Karnım doydu, artık yoruldum. Beni odana taşı ve yatağına götür. Yatıp uyuyalım" dedi kurbağa. Prenses ağlamaya başladı. Soğuk kurbağaya elini sürmeye iğrendi. Şimdi bu yaratık onun güzel yatağında mı yatacaktı? Ancak kral öfkelendi ve seni sıkıntıdan kurtarana nasıl nankörlük edersin? Ona hakaret etme dedi.
Bunun üzerine prenses onu iki parmağıyla tutarak odanın bir köşesine bıraktı. Ama yatağa yattığında kurbağa sürüne sürüne ona yaklaştı ve "Ben yoruldum, senin gibi uyumak istiyorum. Beni yanına al, yoksa babana söylerim" dedi. Kız o kadar öfkelendi ki onu bütün gücüyle duvara fırlattı ve "Pis kurbağa, dinlen orada dinlenebildiğin kadar" diye bağırdı. Kurbağa yere düşer düşmez kurbağalıktan çıktı. Dost bakışlı, yakışıklı bir prense dönüştü. O zaman delikanlı kendisinin bir cadı tarafından büyü yapılarak kurbağaya dönüştürüldüğünü ve o güne kadar hiç kimsenin onu kuyudan çıkaramadığını anlattı. Kız kendi krallığına götürmek istediğini söyledi. Sonra beraber yatıp uyudular. Genç kız babasının da isteğiyle onu kocası olarak kabul etti. Ertesi sabah güneş doğarken uyandılar. Sekiz beyaz altın atın çektiği bir araba geldi. Her atın başında beyaz birer deve kuşu tüyü vardı. Zincirleri de altındandı. Genç prensin arkasında onun sadık hizmetçisi aslan yürekli Henrik duruyordu. Sadık Henrik efendisinin kurbağaya dönüşmesine o kadar üzülmüştü ki yüreği parçalanmasın diye göğsüne üç tane demir bant koydurmuştu. Araba genç prensi kendi ülkesine götürmek üzere gelmişti. Sadık Henrik onları arabaya bindirdikten sonra arkalarına geçti. İşlerin bu, bu şekilde sonuçlanmasına o kadar seviniyordu ki biraz yol aldıktan sonra prens ardında bir çıtırtı duydu. Sanki bir şey kırılmıştı. Arkasına dönerek şöyle seslendi. "Henrik, galiba araba kırıldı." "Hayır efendim, kırılan araba değil. Bunlar göğsümdeki demirler. Siz kuyudayken duyduğum acıyı söyler."